İşte bugüne kadar yapılan faaliyetleri düşündüğümüzde yaptığımız 5 büyük operasyon var. Bunlarla birlikte Suriye'nin kuzeyinde bu terör koridorunun parçalandığını, terör koridorunun etkisiz, etkisizleştirildiğini hep beraber gördük, yaşadık ve hala bu tehlike var mı? Var. Böyle bir amaç var mı? Var. Arkadaşlar buna karşı da biz tedbirlerimizi artan bir tempoda, benim mücadelemizi sürdürmek suretiyle benim sürdüreceğiz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Bunun yapılması gereken ne varsa bunu yapacağız. Biz hiçbir şekilde burnumuzun dibine kadar gelmiş benim ülkemizi, milletimizi, sınırlarımızı, hudutlarımızı, birliklerimizi tehdit eden teröristlere karşı hiçbir şekilde müsamaha göstermedik, göstermeyeceğiz. Kimse bizden müsamaha beklemesin. Bunun gereği neyse bunları yaptık, yapacağız arkadaşlarım. Arkadaşlarım bu konuda Türk Silahlı Kuvvetlerinin kararlı olduğunu herkes gördü, herkes görüyor. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Herkes hesabını kitabını buna göre yapsın. Biz hiçbir şekilde işgal peşinde değiliz. Hiçbir şekilde biz her şekilde başta Irak ve Suriye olmak üzere komşularımızın toprak bütünlüğüne, egemenlik haklarına son derece saygılıyız. Bunun altını çiziyorum. Biz komşularımızın başta Irak ve Suriye olmak üzere toprak bütünlüğüne saygılıyız, egemenlik haklarına saygılıyız. Bizim tek hedefimiz teröristler. Tek hedefimiz terörist arkadaşlarım. Bunun çok iyi anlaşılması lazım. Bunu müteahhitle bana birçok kez tekrar tekrar söylemiş olmamıza rağmen Sayın Cumhurbaşkanımız, bizler bunu tekrar tekrar söylemiş olmamıza rağmen bazı kişiler, bazı birimler, bazı kurumlar adeta anlam haklı ısrar ediyor. Anlam haklı ısrar ediyorlar. Burada tabi teröristlerin efendim bu Suriye'nin kuzeyindeki teröristler arkadaşlarım e, bizimle işte olan münasebetleri oradaki işte efendim müttefiklerimiz var efendim diğer devlette onlarla konuşuyoruz, görüşüyoruz. Fakat maalesef onlar çeşitli bahanelerle o YPG iş birliği sürtüyorlar, PKK ile iş birliği sürtüyorlar ve PKK'da yapacağını yaptı. Geçenlerde duymuşsunuz orada bu ahlaksızlar kadınların ırzına geçtik. Öldürdüler efendim aşiret ayağa kalktı. E, biz ya bunların hepsini görüyoruz olabileceğini söylüyoruz. Ne oldu. Ya bu alçaklarla işbirliği yapılır mı? Ya bunda adam mı? Teröristlerle işbirliği yapılır mı? Bir teröristle bir başka terörist üzerine gidilir mi? Ya bu konularda arkadaşlarımız temaslarımızı sürdürüyoruz. Yanlışları ortaya koyuyoruz. İşte en sonunda bu şekilde oldu ve e, bu tavırlarından efendim pişman oldular. Olacaklar. Daha da olacaklar. Oradaki oradaki köyler, kasabalar, efendim söyleyeyim kabileler, aşiretler ayağa kalktı. Tabii orada ciddi bir huzursuzluk var şimdi. Ya dolayısıyla oradaki e, bu teröristlere yardım etmenin, efendim destek vermenin işte ne kadar sıkıntılı olduğunu işte bir kez daha gördüler. Bunun bir başka benzeri buradan çok uzakta oldu. Nerede oldu? Paris'te oldu. Paris'te oldu. Ha teröristleri bekleyiniz orada. Bekleyin baklayamayacaklar. yapacaklar. Bu Azerbaycan Ermeni meselesinde efendim her zaman olduğu gibi böyle objekten uzak, tarafsızlıktan uzak yapacak yani açıklamalara başladılar. Çok yanlı efendim, çok ön yargılı efendim, bağnazca e, Ermenistan lehinde, Azerbaycan aleyhinde olabilecek efendim bir sözler sarf ediyorlar. E, bu da tabi kabul edilemez. 30 sene Azerbaycan işgal altında kaldı toprakları, yüzde on topraklar, yüzde toprakları. 1 milyondan kişi evini, barkını, köyünü, kasabasını, toprağını terk etti. ben büyük bir zorluk içinde yaşadı bir sürü katliamlara, bir sürü katillere, bir sürü cinayetlere efendim muhatap oldu Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Bu konuda efendim ne efendim Birleşmiş Milletler, ne efendim işte Amerika, ne Rusya, ne efendim Fransa herhangi bir şey yapmadı. O bir Avrupa güven İşbirliği Teşkilatı'nın içinden çıkan bir MİSK grubu vardı. Hiç varlar mı yoklar mı belli değil. Efendim ortaya çıkmadılar. Şimdi efendim e bir anda bunlar Azerbaycan ve Ermenistan'ın efendim oradaki durumları çok yakın alakadar hale gelmeye başladılar. Efendim gece gündüz şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Avrupa Birliği oraya heyetler gönderiyor, ateşkes kontrol edecek vesaire ediyor. Fakat tek dertleri efendim adaletli değil. Hiç tamamen aykırı adalete aykırı oradaki Ermenistan'ın efendim e, yanlışlarını korumak, yanlışlarını örtbas etmek. Gayretleri bu. Efendim barış huzur peki bugün kadar neredeydiniz? Nerede aklınız? Şimdi aklınız başınıza geldi.